Geç kaldım. Günaydın.
Tamam.
Ya size günaydın desenize.
Tamam hocam, bir daha bir daha.
Peki.
En baş.
Tamam, bir daha başlıyoruz. Günaydın 12C. Sizleri çok seviyorum. Bugün 2022'nin hayal panosunu yapacağız. Hayal panosu yapmayı biliyor musunuz? Hiç yaptınız mı?
Hayır.
Yapalım mı?
Evet.
Evet.
<laughs> Tamam, yapıyoruz. Peki. Öncelikle sizden istediğim zaten dijital bir hayal panosu yapacağız. Herkesin önünde şu kağıtları görüyorum ben. Bu kağıtlara önce hayallerimizi yazacağız. Şimdi bizim en büyük sıkıntımız hayallerimizi yazamamak ve hayallerimizi yazdığımızı zannetmek. Onun için şöyle yapıyoruz. Hayallerimizi yazacağımız zaman birinci kural, sınır koymuyorsunuz. Tamam mı? Yani istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Sadece sınır koyan size nedir? Bilinçli zihninizdir. Sınırsız istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. İkincisi, istiyorum kelimesini kullanmayacaksınız. Mesela üniversiteyi kazanmak istiyorum değil. Üniversiteye gitmeyi biliyorum. Ama buradaki üniversiteyi de açmanız lazım. Hangi üniversite? ODTÜ makine mühendisliğine girmeyi biliyorum. Girmeyi hak ediyorum. Sanki ona sahipmiş gibi yazacaksınız. Tamam mı? Net ve kısa cümleler. Hatta şöyle de açabilirsin. ODTÜ yazdın, makine mühendisliği yazdın, netleştirdin. Buraya gitmeyi biliyorum dedin, cümleyi istiyorumla bitirmedin. Bunlar güzel. Yurt dışı, Ankara dışı bir yerler istiyorsanız da yer ismi belirterek. İstanbul Boğaziçi Üniversitesi nokta nokta bölümü, orada öğrenciyim hatta diyebilirsiniz. Tamam mı? Buradaki birinci kural bu. Şimdi size 5 dakika süre vereceğim. Hayallerinizi yazacaksınız ve ben kontrol edeceğim. Anlaştık mı?
Evet.
Evet.
Peki. Tamam, başlıyoruz. Şimdi hayallerimizi yazdık ve nasıl yazmamız gerektiğini de öğrendik mi?
Evet.
Tamam. Peki bunu nasıl artık tezahür ettireceksiniz? O kısma gelelim mi?
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi dileklerini yazanlar, hayallerini yazanlar lütfen ellerine alsın o kağıtları. Gözle sadece gözünüzle tarayın. Cümleleri nasıl bitirdiğinizi bir daha kontrol edin. Nokta noktaya sahip olmayı biliyorum. Nokta noktaya sahibim. Kısa, net, anlaşılır. Cümleleriniz şimdiki zamanda veya geniş zamanda olacak şekilde kontrollerinizi yaptıktan sonra bırakıyorsunuz. Tamam. Şimdi hayalleri yazdık, gözden geçirdik, cep telefonlarımızı aldık. Bunu isteyenler kağıt, kalem vesaire yapıştırıcıyla yapabilir, kartona da yapabilirsiniz. Ama artık dijital, neden dijitalden yapmanızı önereceğim. Biliyorsunuz bizim son konumuz neydi? Elektromanyetik dalgalardı, değil mi? Radyo dalgaları dediğiniz bir şey vardı. Senin cep telefonunda Tayfun, Radyo dalgaları kullanılıyor, değil mi? O yüzden bu dileğin yayılması, yaygınlaştırılması çok daha kolay olacak. Yazdığınız ya da kartona yapıştırdığınız bir şeyi bakmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz, görmeyi unutabilirsiniz. O yüzden cep telefonlarıyla biz de yeni nesile ayak uydurduk. Şimdi bir üniversite adı yazdıysanız eğer o üniversitenin görselini buluyorsunuz. Fotoğraf kolaj programlarından ya da tek tek bir albüm oluşturabilirsiniz, fark etmez. Sonra o resimlerin altına veya üstüne, kenarına, nereye uygun görüyorsanız kağıda yazdığınız dilekleri yazıyorsunuz. Mesela Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde okuyorum. Bunu yapıştır oraya, o resmin üzerine. Bunun gibi kaç tane dilekte bulunduysan, hayal ettiğin şeyler varsa hepsini tek tek ne yapacağız? Buraya yazacağız. Anladık mı? Ya telefonunuza bir albüm oluşturuyorsunuz, Hayallerim 2022 diye. Ya kolaj yapıyorsunuz, işte 8'e kadar mı yapılıyor o fotoğraflar? 16 mı? 8'e kadar diyelim ki 8 tane hayalim varsa onların hepsini oraya yapıp üzerine de bu cümleleri yazabilirsin. Yazamıyorsan o resmi oraya atarken oradaki hayal cümleni söyleyebilirsin. Tamam. Sonrasında bunları da yaptık. Kolaj tamamlandı. En son altına teşekkür ederim oldu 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 Theta Healing cümlesini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sihirli bir cümle. Bunu da yapmanız gerekecek. Başka var mı? Unuttuğum bir şey hatırlayalım. Hayalleri yazdık, görselleri bulduk, dosya yaptık. En sonuna teşekkür ederim oldu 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 dedik. Tamam. Şimdi işin meditasyon kısmına geçebiliriz. Cevap bekliyorum. Tamam. Şimdi buraya kadar hepsini tamamladık. Evde istediğiniz şekilde bunu genişletebilirsiniz. Yani sadece şu ana ait değil bu yaptığımız çalışma. Evde kardeşlerinize, annenize, babanıza falan da isteyenler olursa yaptırın. Denemekten hiçbir şey kaybetmezsiniz. Çünkü şu anda yapacağımız meditasyonla yoğun konsantrasyon sağlayacağız ve odaklanacağız o enerjilere. Tamam mı? Şimdi o zaman herkes bir arkasına yaslansın, rahatlasın. Telefonlarınızı bir kenara bırakın artık, onunla işimiz yok. Katılmak istemeyen arkadaşlarım varsa onlar sadece yaptıkları kolajlardan ya da albümden odaklanarak kendi zihin güçleriyle odaklanabilirler. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi eğer hazırsak, rahat bir pozisyondaysak dik bir şekilde oturalım. Daha sonra bedeniniz rahatladığında, kaydığınızda falan herhangi bir sorun olmayacak. Ben de sizinle beraber olacağım. Evet. Şimdi bu bir yaratım ya da tezahür meditasyonu olarak geçiyor. Ellerimizi öyle kapatmayalım isterseniz. Bir anlık en azından katılacak olanlar için söylüyorum. Eller çapraz olmasın, ayaklar çapraz olmasın. Bacaklarınız üzerinde olabilir. Bir anlık. Daha sonra zaten istediğinizi yapabilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsin. Bacakların üzerine de koyabilirsin. Hiç sorun olmayacaktır. Şimdi o zaman herkes bir arkasına yaslandıysa derin bir nefes alalım. Burun nefesi.
Ve yavaşça verelim. Sonra tekrar derin bir nefes. Ve yavaşça verelim. İsteyen arkadaşlarım gözünü kapatabilir. Gülen arkadaşlarım o enerjiyi bize aktarın. Sizi çok seviyorum. Derin nefes alıp vermeye devam edin. Sonra çabasızca kendi nefesinize odaklanın. Dışarıdan gelen sesler varsa o seslere bir kulak kabartın. Gözünüze takılan herhangi bir obje varsa sınıfınızda, gözü açık olanlar oraya baksın o objeye. Bu objeyi bir incelesin. Nasıl? Sonrasında yavaş yavaş gözleriniz hafif kısık bir şekilde, tamamen kapatmanıza da gerek yok. Gözlerinizi kapatın. Şimdi herkes kendi hayal panosunda, hayal listesinde neler olduğunu biliyor. Okudunuz bunları. Kapatabilirsin gözünü. Bu hayallere tek tek aklınızda kaldığı kadar zihninizde onlara bir odaklanın. Birinci hayalin, ikinci hayalin, üçüncü hayalin. Bunları tek tek geçirin aklınızdan. Ve sonra birinci hayalinize odaklanın. Diyelim ki bir araba hayal ettiniz. Bu arabanın rengini, modelini, şoför koltuğuna oturun, lastiklerine varana kadar her şeyi zihninizde imajine edin, hayal edin, gözünüzün önüne getirin. O arabaya bindiğinde, ben bunu örnek veriyorum sadece, o arabaya bindiğinde ne hissettin? Araba nasıldı? Yeni miydi? İkinci el miydi? Yanında arkadaşların var mı? Sevgilin var mı? Bunlara odaklanın. Eğer bir üniversite hayal ettiysen hangi üniversite? Diyelim ki Hacettepe Üniversitesi. Ankara'da nerede? Hacettepe'de. Beykent kampüsünde değil mi? Beytepe. Beytepe. Beytepe kampüsündesin. Orayı hayal et bakalım. Yeşillikler içinde. Hangi bölümün önündesin? Üzerinde ne var? Hangi fakültedesin? Mühendislik mi, dişçilik mi? Neyse bölümün. Oraya odaklan. Kendine bir bak. Gelecekteki kendine bir bak. Yine odaklan bakalım. Arkadaşların var mı yanında? Tek misin? Ne hissediyorsun? Mutlu musun? Heyecanlı mısın? Duygularına odaklan.
Sonra diğer hayaline geç. Aynı şeyleri diğer hayalin içinde tasarla. Zihninde canlandır. Şimdi söyleyeceğim cümleler için evet demeniz yeterli olacak. Bu arada ben bunları söylerken siz hala hayallerinizi canlandırmaya devam edebilirsiniz. Yaradan tanımıyla hayallerinize kavuşmanın mümkün olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet.
Bunun hakkınız olduğunu, bunun mümkün olduğunu ve zaten öyle olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet.
Tüm bu hislerin size yüklenmesini ister misiniz?
Evet.
Günlük hayatınızda hayallerinizin gerçekleştiğini görmenin mümkün olduğunu, buna izinli olduğunuzu, buna hakkınız olduğunu, buna layık olduğunuzu ve zaten öyle olduğunuzu bilmek ister misiniz?
Evet.
Bu hissin size yüklenmesini ister misiniz?
Evet.
Tüm insanlığa, tüm dünyaya, sizlere, ailenize koşulsuz sevgi ve bolluk bereketin yüklenmesini ister misiniz?
Evet.
Kolayca, keyifle, mutlu bir hayat yaşamanın mümkün olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet.
Tüm bu hislerin size yüklenmesini ister misiniz?
Evet.
Evet. Sizi kıran, üzen, affedemediğiniz, kırgın olduğunuz kişiler, olaylar varsa şimdi şu anda bunlarla ilgili tüm derslerinizin bittiğini ve yeni bir sayfanın hayatınızda açıldığını bilmek ister misiniz?
Evet.
Tüm öğrendiğiniz güzel erdemleri, saygı, sevgi, mutluluk, huzur, saygın bir kişi olma, iş sahibi olma, profesyonel anlamda para kazanma, neyse tüm bu erdemler, bu erdemlerin kat be kat fazlasıyla sizlere yüklenmesini ister misiniz?
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Gözlerinizi açabilirsiniz. Kapat.
Vereceğiz bu arada.